Su bidonunu yarıya kadar doldurduk. Götürüyoruz. Ana cevizin ağacı kırılmış. Allah. Tamam, devam et. Karşıda çobanlar evine gidiyor. Saat yedi olmuş. Köyde zaman çabuk geçiyor. Şehirdeki gibi değil. Şehirde hiç vakit geçmiyor. Bugün bir de Arife günü bugün. Yarın bayramın birinci günü. Herkesin Kurban Bayramı şimdiden mübarek olsun. Geçenlerde bunu böyle biri doldurmuş. Römorku devirmiş. O yüzden yavaş yavaş gidiyoruz. Evet, evet. Buğdaylar ermiş.
Hangi nereden doluyor oraya su akıyor mu?
Suyu kovası şey. Maşallah üç dört senedir çok
Nereden doluyor bilmem ben.
E sen buraya şey de alacaksın o zaman.
güzel. Şey yapılaldır, çok güzelleşti su.
Bir daha alacağız zaten bacana.
Baraj.
Baraj, baraj yapılaldır, güzelleşti. Evveli ise kayboluvuruyordu.
Kiremit at diyor, attılar ha.
Ya o diremit mahvetti zaten ortalığı.
Hele şeye kırnavı oyna diyor değil mi ya?
Hem çekici.
Yani oradan bir yandan bir şey buldu.
Oradan yol buldu geldi. Yer suyudu öyle.
Deyusun adamı kömmüş, o gömesinler diye.
Ne?
Bu taş arabatan.
Neyi gördün?
Barajı yapanlar var ha.
Ne, neyi gördün?
Ee, su çıkmış orada.
Nereden?
Orada işte taştan, taşın yanında.
Kırnal'da.
He, Aşağıdan taş aldılar canım derinden.
Görseler ne olacak?
E nasıl görmüşsün? Görmemezsin.
Kömmüşler.
Köpse çıkacak olsa yine çıkar.
Çıkam oğlum. Yerin, yerin altında
Beton, beton döküler çıkmıyor. Beton döker ama yine çıkar.
beton değil oğlum. Yerin altını Allah veriyor şeyini. Yerin altından yol veriyor.
Yolunu, yolunu vereceksin.
Tabii. Çıkar mı yüzüne bir.
Evet, salatalıklara direkt dikiyoruz.
Sonra
Evet, dibini çiğniyoruz.
İlani ve ilani de.
Onu çivi mi çakacaksın? Aha yetişmedi be. Cımızcık daha çek. Ha. Az da çekebilirsin. Tamam tamam. Burası sıfıra sıfır şu an. Ucuna az da ek takıverelim. Ek çakalım ucuna. Elinden elleme gari. Elleme bence.
Ne edeceğiz?
Diyorum ya onun ucuna çivi çakalım, biraz uzatalım.
Olmaz ki.
Olurdu bence. Salatalıklarımız bayağı büyüdü.
Sen göktün ağacın bir al gel onu ekle onun içine.
Hangisi ağaç?
Ta buraya attım gelme ben sen getirdim.
Dur bekle. Şuraya bırak. Yani.
Ulan nasıl bu gelse?
Elinden az daha yok ki. Elinden son.
Şerttir.
Şundan keseyim mi?
Hey ondan kes. Bu şertten de var. Ulan da çocuk.
Aha yetmedi mi? Elindeki bağlı. Sağ bir şey olmaz elinde gibi. Açık da uzun keseydik.
Kes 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 yeter orayı. Yeter kes orayı. Kesmeyeceğim.
Makas kesmiyor. Niye kesmedi ya?
Sol elimle olunca olabilir mi?
Olabilir. Allah parmak da kaldı içinde. Ver bakayım.
Of Allah. Hiç.
Orada oradan çıkabilir bak ip. Ay durdu. Tamam sağlam. Bağla gar ya. İp yetmeyecek şimdi. Hmm, tamam.
Koy bakalım.
Şurası hiç iyi olmadı ya.
Zayıf oldu ama olsun.
Hmm. Şunlar pancardı değil mi?
Baksana.
Bunlar.
<laughs> Patron olmuş şey yani. Bir daha bakacağım bakacağım.
Kabak mıydı? Ha patlıcan. Patlıcanlar, salatalıklar, biber, domates. Şurası da biber. Burası da biber. Orasının bir sırası biber, orasının bir sırası da şey domates. Bayağı her şey ektik hep onunla. Fasulyelerle darılar da bayağı büyüdü ha.
Böyle çek.
Bir hafta bayağı, bir haftada bayağı boya attılar ha. Şu an ikinci hafta oldu ama maşallah.
Hayatımlar bayağı.
Evet. Şöyle. Maşallah. Bayağı güzel boy attılar. Daha hiç sulamadık ektiğimizden beri.
Ne yapacaksın zaten?
Hmm. Devam et.
Açık bu yana gel böyle.
Hani bu taraf çok ince oldu, şuna baksana.
Ben yine ortadan geç.
Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et. Sen de ilerle. Devam et, devam et.
Beri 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 viraj beri yok.
Yo yo iyi şu an. Tam ortada. Hadi.
Bir bağlayalım bence.
Tamam.
Bağla bakalım. Ta alttan bağla.
Şunu, şunu, şunu asmam acaba?
Asma değil mi? Uzamış kara.
Bu değil ama bence.
Ben de değil olabilir.
Bu kavuna benziyor anlamadım.
O da değil.
Çöpe de
Bu nereden bağlayayım?
Altta. Yani üst, bak şu üst kulak var ya, üst kulak.
İlk önce üstten bir bağlasaydın ya.
Bak bak üst kulak.
Şu.
Ha bu kadar. Ha.
Sıkmadan.
Hiç sıkmadan. İnciltmeden. Aç da sık, aç da geniş olsun.
Bismillahirrahmanirrahim.
İyi.
Bunu normal çubuk mu dikiyorlar, böyle mi yapıyorlar?
Böyle.
Bilmiyorum.
Böyle olacak oğlum.
Buna
Aynen bu şekilde olacak.
Bu şimdi buna dolanıp gidecek mi?
Hmm.
kışın mı?
Fasulye gibi ha.
Aynen.
Öyle iyi değil mi?
Çelme de. Yani yüksek yapıcı zannedeceğim hocam.
Öyle olsa.
Ama oldu oldu bırak.
İyi o.
İyi. Açık ya da sen iyi de neyse. Rüzgar yolu battırmış var.
Olmaz herhalde.
Öyle dur. Dursun. Evet burayı bir bağlayalım. Ay, bismillah. Benim paşalarımın nasipleri bak döküyor.
Her taraf ip oldu kaldı ya. İyi arkadaş.
Yani
Evet bir şey oluyor.
asıldıkça geliyor. Hiç ellemeyecek. Çok gevşek olmadı bende ya.
Bırak oğlum.
Hı.
Ayarlayacağız ya.
Bence acık gergin yap.
Öyle iyi.
İyi.
Oğlum rüzgar şey estikçe bir de kopartır.
Ama bak bu daha tehlikeli. Bunun koparma ihtimali daha yüksek.
Hı?
Gergin en azından o kadar çok oynamıyor.
Öyle mi dersiniz?
Bence de öyle. Ha, iyi oldu bak bu. Şu çok gevşek oldu. Rüzgar böyle estikçe bunu böyle asıttırıyor. Bunda o kadar çok şey olmuyor da. Böyle bağla, böyle bağla, bağla, bağla. Heh, bağla yine. Tamam. Bu iyi, bu da iyi oldu.
Hadi keselim.
Hı. Nerede?
Ha, al.
Tamam. Hı, bir şey.